Selam arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bu videomuzun konusu bireyselleşme. Bireyselleşme hakkında sizinle biraz sohbet etmek istiyorum çünkü bu konu gerçekten çok önemli. Bireyselleşme bizim gibi eğitimi, ekonomisi, sosyal yaşamı kötü olan ülkelerin vatandaşlarının kendini savunma mekanizması gibi düşünebiliriz aslında. Tanım olarak buna çok yakın. Yani bugün Venezuela'da, işte diğer üçüncü dünya ülkelerinde vesaire insanlar artık kendilerini geliştirmek için birçok şey yapıyor. Çünkü ülkelerin onlara verdiği ekonomik güç, sosyal yaşam, eğitim, bunlar çok yetersiz. Bizim ülkemizde de özellikle son yıllarda yani e, çok yetersizleşmeye başladı özellikle eğitim. Önceki videolarımda bahsetmiştim. Ülkeyi geliştirmek için kendimiz gelişmeliyiz. Bu da bireyselleşmeden geçiyor. Çünkü arkadaşlar eğitime, yani Türkiye'deki eğitime, eğitim sistemine güvenip bir şekilde başarılı olabileceğimize inanmak biraz hayal ürünü. Çünkü eğitim sistemimiz kötü, öğretmenlerimiz kötü. Yani bir şekilde öğretmenlerimiz gerçekten beceriksiz insanlar. Burada genelleme yapıp bütün öğretmenleri zan altında bırakmak istemem ama e, birçok öğretmen sıkıntılı. Şöyle bir durup biraz düşünmenizi istiyorum. Öğretmenlerinizin size yaptığı hakaretler gerçekten hak ediyor muydunuz? Veya sadece size kızıp e, sınıfı ayaklandırıp böyle kapıyı çarpıp giden o öğretmen <laughs> gerçekten hak etmiş miydiniz? Bilmiyorum sizin başınıza geldim ama ben böyle olayları gerçekten çok fazla yaşadım. Neyse, videonun konusundan çıkmayalım. Bu video öğretmenlerimizi veya eğitim sistemini eleştirme videosu değil. Bireys- bireyselleşme. Yani arkadaşlar gerçekten bireyselleşip kendimizi geliştirip e, bu sistemin, bu kötü yönetimin içinden çıkmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Kendimizi eğiterek, e, çağa uygun eğitim sistemini bularak. Yani şöyle arkadaşlar, o zaman için Atatürk'ün yaptığı şeylere baktığımızda çağdaşlaşıyor ve bir şekilde önceki eğitim sistemini değiştiriyor ve daha çağdaş, daha modern, daha anlaşılır, daha e, etkili bir eğitim sistemi getiriyor ve bunu uyguluyor. Ve başarı da kaçınılmaz oluyor. E, bizim şimdi geçip eğitim sistemini değiştirecek halimiz yok. Peki değiştirmesi, değiştirilmesinde katkıda bulunabilir miyiz? Hayır. Hiçbirimiz milletvekili değiliz belki de.
O zaman arkadaşlar bir şekilde çevremize bakıp avantajlı yanlarımızı görmeliyiz. Mesela bir. Herkesin evinde neredeyse internet var ve bir şekilde internetten öğrenebileceğimiz şeylerin sınırı yok. Bunlar ya bedava şeyler oluyor ya da gerçekten çok ucuz eğitimler oluyor. Mesela YouTube'daki eğitim videoları bedava ve gerçekten kaliteli videolar. Ve arkadaşlar, Amerika'nın en ünlü üniversitelerinin dersleri YouTube'da sergileniyor. Bir şekilde İngilizce öğrenip bu dersleri aldığınızda o okuldaki insanlardan neredeyse hiçbir farkınız kalmıyor. Diğer bir avantajımız Udemy. Udemy'de milyonlarca konunun milyonlarca eğitmeni var. Mesela Photoshop mu öğrenmek istiyorsunuz? Giriyorsunuz ve orada Photoshop öğrenebiliyorsunuz ve gerçekten çok cüzi ücretler, yani elli liraya, yüz liraya yirmi beş otuz videoluk eğitim setleri oluyor. Yani bugün bir özel ders alayım deseniz zaten seksen doksan lira saati. Ama Udemy'de yedi sekiz saatlik eğitime otuz lira, elli lira, yüz lira gibi ücretlerle sahip olabiliyorsunuz. Tabii ki de yüz yüze eğitimden farkları var. Dezavantajları var, artıları var. Ama bu sistemlere alıştığınızda gerçekten özgürleşiyorsunuz. Ben e, lisenin son senesinde okula gitmedim ve bir şekilde YouTube'dan falan bakarak e, derslerimi çalıştım. Gerçekten etkili ve güzel bir yıl oldu benim için. Ve bir şekilde kendimi nasıl eğitebileceğimi öğrenmiş oldum diyebilirim. Ve bireyselleşmeyi keşfettim. Yani sınıfta o konuşacakmış, şu şunu yapacakmış, hoca güzel anlatacakmış, anlatmayacakmış. İsterse anlatmasın. Benim yani YouTube'da on tane takip ettiğim matematik hocası var. O anlatmasa o anlatır, o anlatmasa o anlatır. Tabii ki de bazı insanlar kalitesiz videolar çekiyor, konuyu kalitesiz anlatıyor, e, anlanabilecek boyutta anlatıyor. Ama şöyle bir şey de var. Yani birçok öğretmen var orada, birçok eğitmen var. Yani aralarından birisini seçip özgür irademize karar vermemiz gerekebiliyor. Tabii ki de yani YouTube veya Udemy çok mükemmel platformlar demiyorum ama gerçekten bir insan YouTube'dan veya Udemy'den hangi insanın videosunun daha kaliteli olabileceğini görebiliyorsa ve bir şekilde nasıl bir şeyler öğrenmeyi başarabiliyorsa o bunu yapan kişinin kişisel gelişimini gerçekten olumlu bir şekilde etkiliyor. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben çok kalitesiz video da izledim. O kalitesiz videolar kalitesiz videoların e, genel özelliklerini bir şekilde bana öğretti. Ve bir videonun kaliteli veya kalitesiz olup olmadığını genelde kapağından anlayabiliyorum.
Tabii ki de bu videonun amacı ben şunları şunları yapabiliyorum, işte ben şöyle iyiyim böyle iyiyim demek değil. Bu videonun amacı bireyselleşmenin zorunlu olduğu Türkiye'de bireyselleşmeyi anlatmak. Ve bundan sonraki videolarımda kendi eğitim görüşümü ve bir şekilde olması gereken eğitimi bir Kemalistin ağzından anlatmak. Ve arkadaşlar şunu unutmayalım. Bireyselleşme Türkiye'de bir zorunluluktur. Bizi yöneten insanlar da çocuklarını eğitim için yurt dışına gönderiyorlar. Bu detayı hiçbirimiz unutmayalım.